F A S O N Radyo.
Selam arkadaşlar, merhaba. F A S O N Radyo'dan Özlem burada. Bugün gündem ne kadar yoğun, kafalar ne kadar karışık bir tahmin edin. Heh, hepsi de birbirinden ilginç. Haydi başlayalım. Öncelikle İsmail Saymaz'ın Halk T V'ye yazdığı yazıya bir bakalım. Ankara'dan Mehmet Kasım Gülpınar'ın partideki yer değiştirme süreçlerinden bahsediyor. Gülpınar, AK Parti'ye geçmeme konusunda net konuşmuş. Diyor ki, ben zaten bu partiden atıldım, kendi seçmenim beni buraya getirdi. Onların sesini dinlemem gerek. E biz de diyoruz ki siyasette dönme dolanma değil mi arkadaş? İlkesellik kalmadı mı? Gülpınar'ın duruşunu takdir etmek lazım. Yani tamam iyi hoş da bakalım bu sefer neler olacak. Sonra bir de Cumhuriyet Gazetesi'nden Barış Terkoğlu var. Şimdi bu yazı ilginç. Bir şah sütteki su sandığınız gibi değil diye başlıyor. Marketlerdeki özel ürünlerin nasıl ucuzlatıldığını, içlerine neler karıştırıldığını anlatıyor. Süt örneğinde Danone'nin bir şah markasının içine su katıldığı bahsediliyor. Yani süt mü içiyoruz, su mu bilemedik artık. Terkoğlu'nun dediği gibi market markalarıyla enflasyon düşürülüyor ama kalite mi? O da düşüyor işte. Sermayenin dini olmazmış. Belli ki. İşte bu yüzden bizim mahalledeki Cumhuriyet okuru abiler eskiden ne diyordu? Mesele sınıfsal. Tabii ki. Ve Murat Yetkin. Adam dış politikaya parmak atmış, Trump'ın yarattığı dalgaları gözler önüne seriyor. Soru Donald Trump yazısında. Trump neler yapmış neler. Kanada ile Danimarka'nın topraklarına göz koymuş. Hadi buyur, daha yemin etmeden dünya siyasetini karıştırmaya başladı bile. Yetkin'e göre Türkiye bu siyaset rüzgarında sıkı durmalı. Son olarak Nevşin Mengü'nün yazısına bakalım. Yeni sağ gümbür gümbür geliyor diyor. Zuckerberg ile Trudeau gündemi değil mi bu? Facebook artık daha serbest, kontrollü değil, her şey serbest. İşte bu, yeni dünyanın haberleri böyle mi olacak? Irkçılık, anti-L G B T i'cilik artık gündemimizde. Peki bu işin sonu nereye varacak? Bunları da siz düşünün. Arkadaşlar işte böyle. Türkiye gündemi ve dünya gündemi hiçbir zaman sakin olmuyor. Yorumlarımız da devam edecek. Haftaya yine burada buluşmak üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. F A S O N Radyo'da görüşmek üzere.
F A S O N Radyo.